Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün nasıl video atılır YouTube'a onu göstereceğim. İlk önce şu mobizen uygulamasını yüklemeniz gerekiyor. O Play Store'dan yükleyebilirsiniz. Mobizen'i yüklediğinizde video çekin. İlk girdiğinizde zaten gösteriyor buradaki işaretleri. Girin. Videoyu yükledikten sonra girin. En son yüklediğim bir short. Buna basın. YouTube'ye tıklıyoruz. Burada da başlık oluşturarak oluyor. Sonraki altta video yükle var, ona tıklıyoruz. Ve video yüklenmeye başlıyor. Herkese bay bay. İyi akşamlar.